Herkese merhabalar. Bugün birlikte açmak üzere Toy Joy isimli 4 adet sürpriz oyuncaklı yumurtamız var. Üzerindeki görselden hem de renklerinden anladığım kadarıyla bu erkekler için üretilmiş özel bir yumurta. Erkekler için özel üretilmişten kastım artık biliyorsunuz birçok sürpriz yumurta üreten firma erkekler ve kızlar için ayrı ayrı sürpriz yumurta üretiyorlar. Erkekler için olanlar çoğunlukla mavi, kızlar için olanlar pembe renkte. Belki sadece görsel amaçlıdır. Hani erkekler için olmayabilir. Bunu açtıktan sonra hep birlikte göreceğiz. Bakalım öyle miymiş, değil miymiş? Hazırsanız vakit kaybetmeden yumurtanın açılışına geçelim. Hemen ilk olarak elimdeki yumurtayla başlayalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Şu kısım çikolatalı kısmı. Bu biraz hafif gibi. Bakalım bizi içinde ne bekliyor. O bayağı parçalı bir oyuncak çıktı gibi. Hemen şöyle açalım. Sanki uzay gemisi mi yoksa bir uçak mı? Evet, anladığım kadarıyla bir uçak şöyle çıktı. Üzerinde yapıştırmak üzere şöyle stickerları da mevcut. Hemen şunu şöyle kenara alayım. Şurada bilgilendirme kağıdı. Hemen bir diğerine bakalım. Ops, çikolatasını açtık. Hem açmışken onu da göstereyim içerisi nasılmış. Hem onu da görmüş olalım. Şöyle hem beyaz hem sütlü çikolatanın olduğu bir çikolatası var. Şu ana kadar çıkan oyuncaklardan anladığım kadarıyla erkekler için özel yumurta olduğu gibi görünüyorlar. Bakalım bundan nasıl bir şey çıktı. Şöyle bir makas yardımı almadan açabileceğiz mi bakalım. Şurasında açma yeri varmış. Heh, açıldı. Bakalım bu neymiş? Şu bilgilendirme kağıdı. Bundan da Deformation Motorcycle isimli bir oyuncak çıktı. Bu da sanırım şöyle tekerleri yana doğru açılıp kapanabilen, katlanabilen bir motosiklet. Yine üzerinde stickerları var. Şöyle koyayım onu da.
Evet. Şu ana kadar bence çıkan oyuncaklar oldukça keyifli görünüyor. Bana eski Kinder sürpriz oyuncaklarını hatırlattılar. Böyle kendi maket gibi yapboz şeklinde kendi içinden çıkanları yapabildiğiniz. Bakalım. Bundan ne çıktı? Paketin açma yerlerini bulmak kolay olmuyor. Şöyle bir makas getirdim. Hemen bakalım. Bundan ne çıktı? Bundan da şöyle bir Flying Chariot isimli bir oyuncak çıktı. Bu biraz koku yapması kolay. Bunu hemen yapabiliriz. Şöyle bakalım. Evet, bize şu çıkmış gibi görünüyor. Şuradaki. Sanırım aynı seriden bakalım. Toplam 5 farklı oyuncak var. Tekrar kontrol edeyim. Evet. Şu oyuncak. Bunu da koyalım. Hemen son ve dördüncüyü de açalım. Hemen bakalım. Bunda bayağı bir parça var gibi. Bundan ne çıkmış? Yine Deformation Car. Az önceki çıkan şunun Deformation Motorcycle'ın bu sefer Deformation Car olarak araba versiyonu çıktı. Şöyle bir hepsini göstereyim. Şimdi ben bunları hızlıca yapıp size bitmiş hallerini de tekrardan videoyu bitirmeden önce hemen göstereyim. Birlikte bir de bitmiş hallerini görelim. Evet, hepsinin yapımını hızlıca tamamladım. Şöyle üzerinden tekrar birlikte geçecek olursak ilk çıkan oyuncağımız şuydu. Şöyle stickerlarını da yapıştırdım üzerine. Gayet aslında keyifli ve şık bir model çıktı. Şöyle bir uçağımız var. Çıkan şeyin etip göstereyim tekrardan. Şöyle bir önce görselini göstereyim size. Deformation Motorcycle isimli bir araç çıktı. Şöyle aslında hem şöyle bir uzay aracı oluyor, hem de şu kısımları şöyle içe doğru katlanıp Motosiklet haline geliyor. Yine aslında basit ama güzel düşünülmüş bir oyuncak. Gayet keyifli görünüyor. Şöyle koyayım onu da. Bu oyuncakta şöyle bir durum var. Aslında bize çıkan dediğim gibi şu model ama arkasında başka bir oyuncağın görseli mevcut. Bize normalde şu çıktı. Böyle farklı şekiller yapıp yine farklı modeller yapılabiliyor. Bunların yerleri yine üst, alt, yan şeklinde değiştirilebiliyor. Son olarak da motosikletin araba versiyonu çıktı. Deformation Car isimli. Ona da şöyle bir bakalım. O da şöyle normalde araç görünümünde uçan bir araç. Şöyle kanatları yanlardan kapanıyor ve tamamen araç haline geliyor. Ön tarafında şöyle sticker'ın detaylarına bakacak olsanız silecek detayları bile düşünülmüş. Aslında videonun başında söylediğim gibi yani anlayacağımız üzere bu sürpriz yumurtalar tamamen erkekler için özel üretilmiş ve içerisinde erkeklere yönelik oyuncaklar olan sürpriz yumurtalar. Ben bu Toy Joy yumurtalarını A101 marketlerinden aldım ve şu anki güncel fiyatı 6,90 TL. Bana sorarsanız fiyatına göre gayet güzel ve keyifli oyuncaklar çıktı. Bana eski Kinder sürpriz oyuncaklarını hatırlatan böyle maket şeklinde vakit içerisinde yapmanız gereken oyuncaklar çıkıyor içlerinden. Bana tekrar alır mısınız diye sorarsanız ben kesinlikle tekrar alırım. Hani böyle bu fiyata bu şekilde oyuncaklar çıkan bir sürpriz yumurta bence harika. Hatta bulursam tekrar tekrar almayı düşünüyorum. Özellikle uçağa ve motosiklete gerçekten bayıldım. Bakalım tekrar bulabilirsem onların içinden neler çıkacak. Yine birlikte başka bir videoda açıyor oluruz. Evet, tüm sürpriz yumurtalarımızın böylelikle açılışını yapmış olduk. Yani bu videomuzda şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.